Şimdi biz Atayla A V M'ye geldik. Bir oyuncak mağazasına bakacağız. Bakalım neler varmış.
Anne. Anne, videoyu çekiyor musun?
Efendim. Evet, video çekiyorum.
Oyuncak.
Senin ne alacağını merak ettim onun için. Hadi gir bakalım Atacığım.
Belki oyuncak kalın.
Gir bakalım. Ata bir şey beğenmişti. Bakayım direkt ona mı gidecek?
Anne, bak bizimkinden.
Efendim anneciğim.
Bak.
Bakayım, evet. Evet, bizimkinden. Ama bizim bu T-Rex var bizde, değil mi?
Bak, Diplodocus. Fanato var. Bir bu bakın. Bu pasaport. Bu.
Evet. Hadi gel biraz gezinelim bakalım ne alabiliriz.
Tamam bir.
Geç bakalım anneciğim.
Sonra anne bak ne buldum.
Efendim?
Bunny.
Evet Dani.
Bak bak jet. Ama bak. Buna ikiliymiş.
Evet anneciğim.
İkili. Anne bak.
Şöyle şunlar galiba. Şunlardan galiba o da.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak şunlara. Anne.
Ata şunu istemişti. Bakayım hatırlayacak mı?
Bu ne? Bu ne?
Efendim hangisi anneciğim?
Bu ne ya? Bu ne?
Bu ne bakalım anneciğim bir. Ben bunu tanımıyorum.
Fotoğraf bu.
Bunu kesin babam bilir. Baban gelince soralım, tamam mı?
Tamam. Anne.
Anneciğim.
Aa, bak ne gelmiş buralara.
Aa, dinozorlar.
Anne. Bak bu yoktu ya.
Efendim.
Bunlara geldim.
Evet, bu yoktu ya.
Nasıl buna geldi?
Aa, çok güzelmiş Atacığım.
Anne.
Efendim?
Eti açılıyor mu açılmıyor mu şey? Anne bak Allosaurus.
Evet anneciğim.
Bak anne. Ne?
Aa, çok güzel.
Ne çıkarmışım?
O da T-Rex mi alttaki de anneciğim?
Evet bak.
Kocaman bir T-Rex.
Ama anne bak ağzıma.
Efendim? Bakabilir miyim?
Bak.
Oo, <laughs> Ata kocaman. Bu nasıl bir şeydir ya böyle?
Hey. Anne.
Kocaman arkadaşlar, görebiliyor musunuz?
Anne. Anne bak şunun ağzına. Ama kan atasos.
Evet. O da kocaman Ata. <laughs>
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak. Ambulans fattı. Ablası. Ne yapıyor? Abi nerede? Abi.
Ne arıyoruz?
Bizim kendi oyuncağımızı.
Kendi oyuncağımız nedir?
Var ya. Şey.
Ne?
Şey Max. Şey Max oyuncağımız.
Pijama mask mı? <laughs>
Onlar galiba bu yerlerde.
Nerede? Atacığım bak bunlar da çok güzelmiş.
Nerede ya? Bulamadım.
Ata görebiliyor musun? Bak T-Rex'in şeyi varmış burada, Hot Wheels. Bak anneciğim. Hii, kocaman.
Yemiş.
Wow, harika.
Anne.
Annem.
Buna bak. What is var?
Evet.
What is?
Aa, Ata bu da çok güzelmiş. Bakar mısın anneciğim?
Anne bak.
Yılanlı köprü saldırısı Ata.
He?
Bu nasıl?
Yılan köpek aldım.
Evet.
Şey.
O da çok güzelmiş.
Arabası
Onu babayla kurabilirsiniz biliyor musun? Çok güzel oynayabilirsiniz.
Anne.
Bu da gorilin garaj saldırısıymış.
Ben koydum.
Bak arkasında goril var, görebiliyor musun? Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle mi göstereyim? Arkada bir goril var.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne. Bak buna hayır bak.
İstersen bunu da alabiliriz pijamaskeli yerine.
Anne. Anne. Anne hayır. Bak arabayı burada uçuyorsun.
Evet.
Üstten geliyor, ağzına geliyor.
Oo.
Boğazını kapatıyor, yiyor.
Gerçekten.
O zaman bu içine giriyor, içine.
Evet.
İçine de geliyor bazen. Bu öyle böyle.
Atacığım bak bu da çok güzelmiş.
Hı.
Bu nasıl Triceratops saldırı seti?
İyi.
İstersen bunu da alabiliriz.
Anne.
Bir bakalım pijamaskeliye.
Anne.
Gel bir bakalım pijamaskeliyi sana göstereyim. Bak burada da yılan seti varmış Atacığım.
Ne?
Bak bu da yılanlı geçit miydi bu neydi?
Anne. Bak anne.
Kobra macerası.
Anne bak araba geliyor.
Evet.
Boğazını kapatınca uçuyor buradan ya.
Evet.
Bak bir sesi böyle yuvarlanıyor işte. Boğazını kapatıyor. Bu aya şey.
Hı hı.
Bu ne? Bu ne ya?
Oraya basarak bence aracı gönderiyorsun. Hani var ya sende de bir tane hani buna basıyorsun böyle araç gidiyor ya.
Anne. Anne. Anne.
Gel bir sana o pijamaskeliyi göstereyim bakayım anneciğim.
Ee, nerede ya?
Şurada ben görmüştüm. Sen geçerken görmedin. Bak o pijamaskeli seti buydu. İçinde de böyle Catboy'un aracı vardı.
Bak.
İstersen evet. Bun, bunun yerine şey alalım bence.
Bunu alalım. Niye?
Ee, neydi onun adı ya?
Bu ne?
Triceratops alalım mı Ata?
Olmaz ama. Olmaz zaten o. Anne.
Efendim anneciğim.
Kedi. Ay kız kız. Anne.
Anneciğim.
Kertenkele bak. Süper kertenkele süper kertenkele beni. Bu buna ait şey.
Ve kedi çocuğu.
Gezen yer. Bu. Ay bu burası.
Evet bu da çok güzelmiş anneciğim. Bu kertenkelenin aracı mı?
Evet. Anne. O gecenin yasını arayacağız.
Efendim oğlum.
Gecenin yası. Evet. İçi de boş. Ha,
Ata bak sana bundan almıştık hatırlıyor musun?
evet.
Ama bunu Ata hiç beğenmemişti arkadaşlar. Bu kertenkele çıkmıyormuş içinden.
Anne.
Neden çıkmıyormuş?
Bunu alalım. Bunu alalım.
Emin misin?
Evet. Bunu alalım.
Dur babam bir arabayı park et. Harika kanatların sürpriz yumurtası anneciğim. Bak sürpriz kumbara diyor. İçinde bir tane mini figürü çıkıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir şey bu da. İstersen alabiliriz.
Niye?
Beğendiysen alabilirim anneciğim.
Ha, beğenmedim.
Beğenmediysen kalsın o halde.
Anne. Anne. Buraya kaldırmamışlar ki.
Efendim anneciğim.
Bak aynı bu.
Aynıları mı var?
Anne bak. Anne bazılarını değişik koyuyorlar, bazılarını normal koyuyorlar. O yüzden bunu değişik koymazlar. Bunlar aynı gözüküyor.
Evet.
Bak burada da askerler var. Minik askerler galiba. Aa, çok tatlı Atacığım. Kahraman askerler.
Anne at.
Aa evet, at var. Bunlar da çok güzelmiş.
Aşağı düşen şey.
Bunlar oyun hamuru için anneciğim.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne.
Aa, bu bir inşaat seti galiba.
Hmm.
Evet, inşaat setiymiş Atacığım.
Bak anne.
Bu da çok güzel değil mi?
Alıyorsun. Tutuyorsun.
Atacığım istersen bunu da alabiliriz.
Niye? Bu çok büyük bir şey.
Büyük olsun.
Onu almayalım ya.
Almak istemiyor musun?
Çok kötü.
Kötü mü?
Evet.
Beğenmiştin sanki.
Bu, ama ben bunu oynayamam ki.
Neden?
Ben bunun nasıl oynandığını bilemem.
E dedenle oynarsınız.
Olmaz.
Deden de çalışıyor orada.
Seçiyor da o da ona, onu oynayamam.
<laughs> Efendim?
Tek şununla oynayabilirim dedemle. Dedemle tek şununla oynayabilirim. Bir yemek setini oynayabilirim.
Ne?
Dedemle. Başka bir şey oynayamam.
Peki anneciğim, senin kararın kesin galiba.
Babacığım nerede ya?
Kim nerede?
Biraz daha gezelim hadi. Baba.
Hadi biraz daha gezelim.
Ay geyik, bak geyik.
Evet, kinetik kum anneciğim onlarda.
Aa, bu da bir Niye?
İstersen bundan da alabiliriz.
Yok.
Beğendiysen alabiliriz anneciğim.
Hı, beğenmedim.
Beğenmedim.
Çok sert.
Ya Ata o kadar kararlı ki <laughs> hiçbir şey beğenmedi. Bu nasıl, bu inşaat setini almak ister misin?
Ama ben bunu deneyemem ki.
Neden ki?
Olmaz, bunu deneyemem.
Oynardın ama.
Ama bu çok büyük bir şey. Babam, baba. Bir şey buldum.
Efendim oğlum? Ne buldun?
Gel, gel.
Biliyorum.
Nereden gidiyoruz? Anne, nereden gidiyoruz?
Anneciğim.
Şuradan gidiyoruz.
Oradan gideceğiz evet anneciğim.
Evet, buradan. Baba, bir şey buldum.
Aynen, çok yoğun bugün.
Nerede acaba? Nerede?
<laughs>
Nerede? Aa, bak bak, bak bak buldum bak.
İnsan yukarıya bakamıyor ki, gözün kararıyor.
Bak. Bu bak bu. Görüyorsun.
Ne bu?
Bir bir yanak seti.
Bunu oradan nasıl geçireceğiz? Hmm.
Alalım yani.
Çok kısa olur, böyle uzun olur.
Anne, hadi alalım bunu ya.
Kararın kesin mi anneciğim?
Kayan kesin. Allah.
Tamam, bunu alacağım sana, tamam mı?
Kayan al hadi.
Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal yap, kapatalım. Alalım biz de oyuncağımızı.
Arkadaşlar hoşçakalın. Bu videoda pijamask.